Herkese merhabalar. FutBas kanalına hoş geldiniz. Bir EuroLeague maçından sonra daha beraberiz. Olympiakos'ta oynadık. İlk ciddi sınavımız diyebiliriz. Zor oldu ama kazanmasını bildik ve çok mutluyuz. Çünkü geçen senenin finalisti, son 2 senenin Final Four'u. Geçen sene zaten çok üzücü bir şekilde <clears throat> kaybetmiştik. Hem Sloukas'ın son saniye basketi hem de seri boyunca çok iyi mücadele vermemiz ki playoff'lara bile son maçta girebilmiştik kendi hatamız sebebiyle. Ancak o travmaları çabuk atlatıp bugün burada o güzel tepkiyi verip Olympiakos'u her ne kadar kendi evimizde de olsak, 2 sayıyla da olsa yenebilmek çok güzel bir durum ve kendi bu seneki durumumuzu kendimizi kanıtlamaya başladığımıza inandığım bir maç olmaya başladı. Tabii detaylarını konuşacağız. Ama şu an için tabii ki yine her zaman olduğu gibi şu anki durumda Valencia maçına insan bir kere daha üzülmeden geçemiyor. Yani çok talihsiz bir maç oldu. O sebeple hiç yoktan 6'da 6 yapmamız işten bile değildi ve rakipsiz olacaktık Real'le beraber. Ama yavaş yavaş ligdeki takımlar belli olmaya başladı. Yani Real Madrid, Barcelona ve Fenerbahçe bence biraz olsun normal takımların arasında bir üst klasmanda oynuyor şu an için. Altında birçok takımı sayabilirsiniz. Yani Bologna da şu an bizimle aynı istatistiklere sahip ama Bologna bunu ne kadar sürdürebilir veya Valencia ne kadar sürdürebilir? Tabii ki bunlar artık biraz soru işareti. Yani Monaco şu an tamamen Mike James'le bakıyor. Milano sene başında çok iyi olur dendi. 1-5 gidiyor. Pana yine kaybediyor ve Partizan dengesiz vesaire derken Efes aynı şekilde şu an bekleneni veremiyor. Underdog <laughs> takım gibi olduk bir anda. Açıkçası Real ve Barcelona hem kadro kalitesi hem de genel olarak iyi bir kültüre sahip olduklarından bu sene kaldıkları yerden devam ediyorlar. Biz de geçen seneki inişli çıkışlı oyunumuza, yeni hoca, yeni kadroyla olan inişli çıkışlarımıza çok tatlı bir şekilde gayet ritmimizi bulmuş bir şekilde ve her maça farklı hazırlanarak, ki bunu en çok eleştirdiğimiz konulardan biriydi. Rakiplere doğru düzgün hazırlanamıyor gibiydik. Bir A planımız, B planımız, C planımız yok gibiyken yavaş yavaş maç içerisinde bunların ağırlıklarını hissetmeye başladık. Nitekim sakatlıklarımızın da dönmüş olması, her ne kadar bu maç Pierre'i bir aylığına kaybetmiş de olsak, Pierre'in performanssızlığının, yani bu maç oynayacağı tuttu. Onda da maalesef adamı kaybettik tabii ki. Biraz talihsiz oldu ama genel olarak takım bir ışık veriyor ve yavaş yavaş ritmini bulup rakip seçmeksizin oynamaya başladığını görüyoruz. Bu bizim için çok avantajlı bir durum. Başlangıç beşlerine dönersek Biz klasik Guduric, Calathes, Pierre, Nigel, Papagiannis'le başladık. Papagiannis veya Motley tercihini tamamen karşı tarafın Fall veya Milutinov'la başlayıp başlamayacağına dairdi. Milutinov maçın başında sakat olabileceği, ağrı hissettiği söylendi. Ama gayet maç içerisinde bizi yine belamız olarak, yani Taçeska dönemlerinden hiç affetmeyecek şekilde gayet sert bir şekilde oyuna oynadı. Onlar da Isaac Canaan, Walkup, Papanikolaou, Peters ve Fall olarak çıktılar. Isaac Canaan artık bazı oyuncular var. İşte D-Boss gibi tekrardan Galatasaray'a döndü veya işte her zaman bize ters gelen oyuncular var. Tabii Isaac Canaan da Galatasaray geçmiş olan bir oyuncu olduğu için de bize ters geliyor. Yani ve zaten spiker de daha maçın başında ilk üçlüğü attığında söylediğinde Fener maçlarına nedense hep bir istatistikleri iki katına çıkıyor. Neden acaba? Yani normal şartlarda kötü bir oyuncu mu? Bence değil. İyi bir şutör, iyi bir atıcı ama maçı kurtardığını açıkçası bizim maçlar dışında hiçbir zaman göremezsiniz. Walkup klasik kaliteli. Papanikolaou en saygı duyduğum oyunculardan biri. Çok kaliteli bir oyuncu. Alec Peters şu an için Efes'te oynadı. Yani çok çok kısa bir süre veya oynatamadı işte. Ama kendisini buldu. Fala zaten her geçen gün üzerine koyuyor ve en tehlikeli pot altlarından biri. Ama biz maça genel olarak çok iyi başladık. Yani Pierre'in ekstra oyunu. Evet, 8 dakikada 14 sayısı, üst üste üçlük ama aynı zamanda serbest atış dışında uzun süre sayı yemememiz, 11-1, 13-1 hatta 14-1 tarzı bir skorla başlamamız, ilk periyot her şeyi doğru yapmamız, rakibi analiz etmişiz. Rakibin en iyi beşlilerinden biriyle oynuyor, en iyi beşlisiyle oynuyor diyebiliriz. Neleri de iyi yapıyorlar? Top çalmaları çok iyi yapıyorlar. Top çaldırmadık. Ve hatta aksine biz top çalarak başladık ve agresif savunma yaptık. Topsuz koşu yapıyorlar. Alanı o kadar iyi kapattık ve kısalarına baskı, kısalarına uzunlara pas dağıtımını yapmalarını o kadar kaliteli bir şekilde engelledik ki ilk periyotta daha hemen farkı ortaya koyduk. Nitekim Milutinov'un oynamayacağının veya oynama ihtimalinin düşük olduğu bir maçta bizim oyuncularımız, ki ben her zaman söylüyorum, uzunlarına karşı ve bu uzunlardan biri de Fall olduğunu düşünürsek Fall'a karşı birebir yaptık. Bir pozisyonda Guduric sayı attı, bir pozisyonda da foul aldı. Ben bunun daha sık gerçekleşmesini ümit ediyorum. Yani mutlaka blok yersiniz yani ama rakibin erken sürede yapacağı fauller sayesinde de biz oyun ritmimizi çok rahat bir şekilde üst seviyelere taşıyabiliriz. İlk periyot 7 asist yaptık. Bir önceki maçımızı hatırlarsanız totalde 10 asist yapabilmiştik.
Ve biz sadece ilk periyotta 7 asist yaptık. Bu da zaten her şeyi doğru yaptığımızın ufak parametrelerinden biri. Tabii ilk periyotta 8 dakikadan sonra Pierre'i kaybedince Itoudis de sonradan açıklama yaptı. Taktik değiştirdik ve Nigel'ı 40 dakika oynattık. Nigel zaten formsuz ve kötü bir durumdayken ben açıkçası maçın içerisinde yalan yok yani 40 dakika oynadığını fark edemedim fazla. Ama istatistik kağıtları geldiğinde gayet 40 dakika oynadığını, elinden geleni yaptığını ama sayı olarak tabii ki veya genel olarak beklediğimiz performansın bana kalırsa hala uzağında olması sebebiyle de biraz problemler yaşadık. İlk periyodun ardından ikinci periyotta tabii ki bir tepki vermeleri bekleniyor. 15 sayıyı Asvel'e karşı tutunabilirsiniz. Alba Berlin'e karşı bir tedirginlik seviyeniz azalabilir. Ama Olympiakos, Real, Barcelona bu maçların Fener de bunların içerisinde 15 sayı geriye de düşseniz Asvel maçında yaşadığımız gibi her an geri gelme potansiyeli olan büyük takımlar bunlar. Nitekim Olympiakos Isaac Cannon'la beraber tutunmaya başladılar oyuna. İkinci periyotta hemen değişiklikler yapıldı. Bizde de işte Mötley'nin girişi, işte Sestina'nın girişi doğal olarak Pierre'in yokluğunda. Biraz olsun tabii takımlar kısaldı, değişti, yorgunluklarını azaltmaya çalıştılar. Onların ikinci beşlisi bana göre bizim değişikliklerimize göre çok daha iyiydi ve ara ara farkı kapatmaya çalışsalar da biz karşılıklı atış ritmimizi koruyabildiğimiz için dengeli götürebildik. Yani her ne kadar ilk periyot kadar sayı atamasak da 15 sayı farkla bitirmiştik ve 13 ile de ilk yarıyı kapattık. Ama bu yavaş yavaş bir alarm verdiğinin aslında göstergesiydi. Çünkü Dorsey'nin girip hiçbir şey yapamaması, üzerine savunmada ukala davranması, her hakem kararında böyle lakayt gülümsemeler, aklı sıra küçümsüyor gibi olup ama o pozisyonu unutamamaları, Sestina'nın ne atış yönünde ne de savunma yönünde Pierre'in o başladığı seviyeye gelememesi, her ne kadar Fall çıktığında, Milutinov girdiğinde biz de Motley ile karşılık vermeye çalışsak da maalesef Milutinov'un kalitesi bizim Mötley'nin üzerine en azından ikinci periyot ve sonrasında çıkabildiği için biraz olsun zorlanmalar başladı. Bunun alarmları verildi. Zaten maçın içerisinde de yorumlar yapıldığında 3. periyodun bir tık daha tehlikeli olabileceğine ve 3. periyodu iyi atlatmamız gerektiğine dair ortak bir görüş mevcuttu. Ama tabii 3. periyot başladı. Bizim Fenerbahçe'mizin artık klasikleşmiş Obradoviç döneminden kalma 3. periyotları oynayamama üzerine bir oyun maalesef tekrardan zuhur etti ve rakibimiz bütün eksik yönlerini tamamladı. Topsuz koşuları en iyi yaptığını söylemiştik. Top çalmalar başladı. Topsuz koşulardan biz çok çok kolay sayılar yemeye başladık. Alan savunmamız, yani savunmamız düştüğü için de çok kolay sayılar verip bir anda ritimlerini buldular. 13'e 2 gibi bir skorla başladılar. Kafa kafaya gelmeye niyetlendi. Gayet Aktif oynadılar ve hızlı bir şekilde gitmelerine rağmen biz yine de karşılıklı sayılarla en azından bu ritmimizi bularak bir maçı dengede götürebilmeye başladık. Ama yine de maçın içerisinde Papagiannis'in üçlükleri ve bizim biraz olsun kısır oyunlar sürdürmemiz maalesef bizi biraz olsun oyunun kötü anlamda yormaya başladı. Çok fazla demoralize olduk 3. periyotta. Üçlük yüzdemiz çok kötü. Yani Pierre 3 tane atıyor. 5'te 3'le oynuyorsunuz. Sonra bir tane wilbekin atıyor ilk atışı olarak. Çok iyi. Diyorsunuz ki tamam, farkı da 16'ya çıkarıyor. 36-20'yi yaptığı sayı mıydı, öyle bir şeydi. Diyorsunuz ki tamam, bugün okey geliyor. Ama sonrasında bir bakıyorsunuz Sestina'sı, Dorsey'si, Nigel Hayes'i, diğer oyuncular, Wilbekin ardından atamaması, calathes denedi mi hatırlamıyorum, Guduric atamadı. Ve sizin bundan sonraki tek üçlüğünüz Papagiannis'ten geliyor. Bu fecaat ötesi bir durum bir takım için. Özellikle kısalarımızın bu kadar iyi olduğu bir sistemde, kısa sayımızın çok olduğu ve güç dengesinin de yani ideal süreler alıp fazla yormadan oynadığımız bir dönemde maalesef üçlük yüzdemiz bu sene en çok deneyen takım olmamıza rağmen üçlük yüzdemizi katiyen yukarı çekemiyoruz. Ve bu maçta da nitekim 3. periyotta rakibin bir sayıya kadar indirmesine sebep olduk. Bu bizim için kötüydü. Ancak tabii Motley'nin genel olarak girdiği süre içerisinde ve Papagiannis'in ekstra çabaları ki normalde oynaması pek beklenmeyen Madar'ın gelmesi ve Madar'ın geldikten sonra yarattığı tekrardan birinci periyoda yakın bir şekilde agresif savunması, Calathes'in tekrardan oyunun içerisine dahil olması derken hiçbir şekilde de oyundan modumuzu tam anlamıyla düşüp rakibe öne geçme fırsatı vermedik. Bu bence Fenerbahçe'nin kalan maçlardan önce, yani kalan maçlardan önce yapabileceği, kendisini geliştirmeye başlayabileceği en önemli noktalardan biri bu. Karşımızdaki Olympiakos, kendi sahamızdayız. Taraftar desteğini veriyor ki bana göre kötüydü yine de. Oyuncularımız 15 sayıdan bir sayıya kadar düşen bir durum var ve maçı gerçekten de üst takım mentalitesine sahip olmaya başladıklarını görebiliyoruz ki hiçbir şekilde öne geçmelerine izin vermiyoruz. Karşılık veriyoruz. Rakip bir hamlemizi çözüyorsa alternatif bir hamle yapıyoruz. Bu güzel bir ışık. Sonra son periyot zaten artık kafa kafaya geldi. Yani yapacak bir şey yok. Bir sayı farkınız var ve maç baştan başladı gibi düşünebilirsiniz. Hakemler 1,5 dakikada hemen 3 faulü bizlere çaldılar. Çok alakasız bir şekilde.
Ancak bir süre sonra da tam ondan 1-2 dakika sonra da sanki böyle diyet öder gibi Olympiakos da aynı faulleri aldı ve kafadan daha böyle ilk 2-3 dakikada 9 faul mü oldu? Öyle bir rakamlara geldik ve iki takım da mecburen savunmaları biraz daha alan savunması, böyle fiziki savunmaları düştü. Çünkü en ufak bir şeyde faul çalıyorlar. Rakip biz atıyoruz, rakip atıyor, biz atıyoruz, rakip atıyor şeklinde ilerlerken aslında rakibin bir türlü öne geçememesinin gizli kahramanı 3 tane aldığı hücum rebounduyla ve aynı zamanda yarattığı kaosla ve kendisinin de bulduğu sayılarla Motley'di. Ben açıkçası çok beğendim. Ve Motley'nin tabii ki maalesef talihsiz bir şekilde 4 faulden sonra hocanın inat etmesi, Milutinov'un da oynaması sebebiyle ve tam süresini hatırlayamamakla beraber daha çok uzun süre varken Motley'nin 5 demesi bir açıkçası beni bir tedirgin etmedi değil. Çünkü Papagiannis kalan sürede çok uzun süre oynamak zorunda ve rakip yıpratabilir. Rakip zaten ritmini bulmuş vaziyette ve yine de biz hiçbir şekilde geriye düşmeyerek bu maçta bir mental eşiği aştığımızı düşünüyorum. 71-71 ile eşitlediler. Ancak oradan sonra gelen Papagiannis'in ekstra oyunu ve yine aynı şekilde söylüyorum, Madar'ın gizli kahraman gibi savunma seviyesinin çok yüksek olması, Nigel'ın 40 dakika oynamasına rağmen oyundan hiç düşmemesi, hatta neredeyse çıkmadığının fark edilmemesi, Calathes'in ve hatta her ne kadar sayı konusunda Guduric'in kötü atmasına rağmen yine de oyun içerisinde asistleriyle bir eksiği tamamlamaları bence iyi bir yöndeydi. Hakemler son 16 saniye zaten çok rezalet bir karar aldılar ve topu bir anda onlara verdiler. Ve son topta da Nigel Williams-Goss'un, ki rakibin bence en iyisiydi, Nigel Williams-Goss'un Madar'a yaptığı hücum faulü çalmamaları ve çalmamalarının üzerine de o diyeti Madar'ın yaptığı faulle ödemeleri ve son topu savunmamız sebebiyle de kazanmamız. Yani sonuçta Olympiakos'a karşı kazanmak her zaman güzel. Olympiakos çünkü eski gücüne döndü gibi bir durum. Zaten son 200 senedir de üzerine koya koya gidiyorlar. Yani maçın özetinde genel olarak böyle. Genel durumdan da bahsedeceksek de çok iyi çalışılmış bir maç. Zaten Itoudis basın toplantısında da maç sonu röportajında da her şeyi çalıştıklarını ve neler yapabileceklerini ve hatta bana kalırsa bu çok güzel bir haber, istatistik uzmanıyla imzaladıklarını ve çok güzel bir data elde etmeye başladıklarından bahsetti.
Pierre'in sakatlığı çok talihsiz oldu ve Pierre'in ilk defa oynadığı bir maçta böyle bir durum yaşadık. Hiç öne geçirtmedik. Bu mükemmel bir durum. Yani mental olarak dediğim gibi biz Olympiakos'a karşı hiç geri düşmedik kendi evimizde 40 dakika boyunca. 15 sayı oldu, 1 sayı oldu, beraber oldu ama hiçbir şekilde vermedik. Bu önümüzdeki ki geçen maçta ben bundan bahsetmiştim geçen videomda. İlk 8'den sadece Valencia ile oynamıştık ve ona da yenildik. Yavaş yavaş ciddi maçlarımız geliyor ve biz bakalım Asvel'deki geriye düşmemizde nasıl bir tepki verdi? Asvel'e verdiğimiz tepki büyük maçlarda verebilecek miyiz? Veya yavaş yavaş güçlü takımlar geldiğinde bizim zaaflarımız mı onları öne geçirecek, yoksa biz o zaafları kapatıp üzerine de rakibimizin zaaflarına mı çalışacağımıza dair bir düşüncelerimiz vardı. İlk sınavımıza geçtik. Bence en önemli nokta bu. Ve geçtiğimiz rakip de tamam bir Real Madrid ve Barcelona değil şu an için ama Olympiakos'ta hiçbir şekilde yabana atılmayacak çok kaliteli bir takım. Nitekim ilk sınavımızı verdik ve bunun için çok mutluyum. Yani bu sene en azından Final Four'u tekrardan görmek istiyorsak bu tür maçlarda allem edip kallem edip kazanmamız gerekiyordu ve ilk maçımızı da kazanmamız ve ilk başlarda topladığımız galibiyetlerin sonradan sakatlık veya yorgunluk sebebiyle kaybedeceğimiz veya talihsiz bir maç geçireceğimiz zamanlara bir kredi açma fırsatı oluyor. 6'da 5'iz. Çok iyi bir durum. Sadece Valencia'ya kaybettik. Bologna 5-1, Valencia 5-1. Ama ben onlara karşı da üstünlük kurabileceğimizi düşünüyorum. Bu maçta bence bana kalırsa en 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 önemli olay hiçbir şekilde topu en riskli yerlerde Guduric'e vermedik. Yani bu 2+2 4 gibi bir şey. Bu maçı kazanabildiysek Calathes topu kullandı, Wilbekin kullandı, hatta son dakikalarda Madar kullandı. Ama hiçbir şekilde Guduric'e top kullandırtmadık ve son topu da Guduric'e vermediğimiz için de, hatta savunmayı bile Guduric'e vermediğimiz için maçı kazanabildik. Bu açıkçası beni çok mutlu etti. Sonunda biraz olsun doğruları yapmaya başladık. Hatta maçın <laughs> tek dikkat çekici yönü tabii ki son 2,5 dakika kala Guduric'in herhalde 4. periyotta sanıyorum ilk girişiydi ve beraber izlediğim insanlara dönüp dedim ki işte en tehlikeli dakikalar geliyor ve Guduric'imiz sahada. Yani ve çok korktum açıkçası, son topları da ona veririz ve tekrardan bir... Çünkü çok başa baş gidiyor ve her an biz 5 sayıda öne geçebiliriz. 2 sayıyla geriye de düşebiliriz bir maçtı. Nitekim bu sefer doğru topları kullandık ve hiçbir şekilde Guduric'e vermeyerek bu maçı kazanmasını bildik. Bir sonraki maçımız zaten Partizan. Partizan çok talihsiz bir şekilde Baskonya'ya kaybetti. Çok iyi tepki veriyorlar. Agresif bir oyun oynuyorlar. Kaliteli bir kadroları var ve başında zaten Obradovic var. Yani herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Nitekim oradayız. O taraftarlara karşı oynayacağız. Ama şu an için ritmimiz iyi.
Ve güzel bir yoldayız. Çok kısa bir şekilde de eksilerden bahsetmemiz gerekirse de maalesef ki maalesef üçlük yüzdemiz tekrardan facia. Buna nazaran da ikiliklerimiz muhteşem. Yani ikiliklerimiz düşmeye başladığı zaman düştüğü bir maçta kaybedeceğimizin alarmıdır bu. Yani bu maç %73 ikilik attık. Çok iyi bir rakam çünkü çok net pozisyonlar bulduk. Dorsey wilbekin ikilisi bile, Wilbekin'in Dorsey'e attığı asistle bile pot altına girebildik. Mötley'nin aralardan girip Papagiannis'i, Mötley'nin aralardan girip attığı smaçlar, attığı sayılar, Papagiannis'i hem Guduric'in hem Calathes'in attığı alley-oop'lar derken çok iyi bir şekilde bir ikilik yüzdesi tutturabildik. Madar'ın bile alçak posta yakın yerlerden attığı sayı vardı. Şu an için hatta Calathes'in ikilikleri vesaire derken üçlük konusunda ise çok çok büyük alarm veriyoruz. Neden? Yani toplamda 7 üçlük attık. 3'ü Pierre ilk 8 dakikada attı. Sonra zaten sakatlandı ve gitti. Wilbekin başladı ve sonrasında kalan Wilbekin de 14. dakikada attı ilk üçlüğünü ve kalan 26 dakikada denememize rağmen sadece Papagiannis en kritik yerlerde o üçlükleri çıkarabildiği için biz maçı kazandık. Bakın Guduric, Wilbekin, Dorsey, Calathes ki üçlükleri artık maalesef onu da sayabiliriz. Eskisi gibi şutsuz bir oyun kurucu diyemiyoruz bu yaştan sonra. Ve Madar gibi bir oyuncularınız var. Buna ek olarak Nigel Hayes atabiliyor. Sestina normalde okçu diye aldık. Hala herhangi bir şey göremedik. Ve sizin bu kadar geniş, Fener'in hiç olmadığı kadar üçlük atabilme potansiyelli bir takımında, nitekim Melih'i hiç oynatmıyor hala. Bir problem var belli ki ama bu kadar atıcılarımızın olduğu bir takımda bu kadar düşük yüzdesi bence kabul edilemez. Biz bu yüzdeleri çıkarabildiğimiz ilk fırsatta müthiş bir takım olur. Çünkü zamanında Ergin Ataman'ın Larkin, Micic ve Babo, hatta Simon bu dörtlüden, hatta Moerman ve Singleton'dan dahi ve buna ek olarak pot altından bizim Papagiannis'in yaptığı Pleiss'tan aldığı katkıları, üçlük katkılarını, yani hangisine gelirse gelsin maç içerisinde mutlaka birinin kötü oynadığı olabilir, 5'te 1 attığı olabilir, 6'da 1 attığı veya 7'de 0 attığı olabilir. Ama diğerleri tamamlıyordu. Bizde şu an o hala çok kritik bir eşikte. Yani istikrarlı bir şekilde, ben demiyorum ki her maç 4'te 4 atsın, 5'te 5 atsın. Ama bir maçta işte 7'de 3 atıp bir maçta 7'de 1, sonra bir maçta 4'te 4'le başlayıp 8'de 4'le bitirme gibi bir istatistikler artık kabul edilmemesi gerekiyor. Çünkü riskli maçlara, büyük maçlara geliyoruz artık.
Ve önümüzdeki süreçte de bizim bu yüzdemizi yukarı çekebilirsek, çünkü 2 sayılık oyunlarımızı çok başarılı yapıyoruz. Pot altına penetrelerimiz eskisinden daha iyi. Papagiannis'i, Motley'i kullanabiliyoruz ve Sertaç'ı henüz kullanmıyoruz. Ki sezon uzun. Itoudis'in dediği gibi ben aynı zamanda onu ligde de kullanıyorum. 60 maç mı oynayacak bu adam tarzında bir serzeniş oldu. Bunda da haklı ama yine de doğru yoldayız ve güzel şeyler yapmaya başladık. Yapmaya da devam ediyoruz. Umuyorum ki bir sonraki maçımızı da kazanacağız. Tekrar tekrar söylüyorum. Son sözümü de söylüyorum ve yavaştan videomuzu da bitiriyorum. GUDURİÇ'e son topları vermediğimiz sürece biz mutluyuz ve ümitliyiz. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerinizi, yorumlarınızı her zaman paylaşabilirsiniz. Kendinize bir sonraki maçta buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.